Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber Supercell I D'ye nasıl bağlanılır onu şey yapacağız. Yeni bir tane hesap açtım bunun için. Bunları alayım bari. Şimdi Supercell I D'ye bağlanma şeyi burada. Bunlar benim diğer hesaplarım, boş ver. Şurada Supercell I D'ye kaydol. Arkadaşlar, büyük ihtimalle siz buraya gireceksiniz. Burada böyle gireceksiniz. Şu alt burada şey yapmak, yeni bir, hemen koymak için, yani neydi şimdi? Onu unuttum da. Şimdi arkadaşlar, biz buraya giriyoruz. Şu altta yeni bir tane şey oluştur yazması lazım. Siz şuraya girdi, girdiğiniz zaman bu altta bilmem bir tane yeni bir şey oluştur yazıyor. Öyle. Ben şimdi buradan yapacağım. Sonra önünüze böyle bir tane yer çıkıyor. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Mesela benim e-postam bu. Evet, bunu yazdım. İki tane aynısını yazıyorsunuz. Şimdi burada bekleyeceksiniz biraz. Ha bak geldi. Bana geldi mesela şu an. Yok, gelmemiş, pardon. Bunu atsın. Şimdi birkaç dakika birazcık bekleyelim. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Gmail'e giriyoruz. Gmail'de biraz bekledikten sonra bak Supercell I D kayıt tableti. Burada dört yüz sekiz, dört yüz sekiz yedi yüz on sekiz. Bunu yazacağım. dört yüz sekiz yedi yüz on sekiz. dört yüz sekiz yedi yüz on sekiz. dört yüz sekiz yedi yüz on sekiz. Buna bastınız. Hazır. Tamam'a basıyorsunuz. Evet. Ee, ne olsun? Tavuk olsun. Arkasında siyah olsun. Bakın. Oluşturdum. Şimdi tabi bu hesapta balli olmadığı için balli geldi. Ve kostümü. Evet, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz e, like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.